Hayata Dair Her Şey kanalından herkese merhaba. Cam ocak videosu çekiyoruz. Elektrikli ocak videosu çekiyoruz. Biliyorsunuz benim kanalımda birçok elektrikli ocak videosu var ama bu da yeni bir model elektrikli ocak. Çünkü ev değiştirdiğim için sürekli ocak da değiştirdim. Ama elektrikli ocaktan kurtulamadım ne yazık ki. Doğal gazlı bir ocak kullanma imkanım olmadığı için mecburen elektrikli ocak kullanıyorum. Şöyle bu ocağın diğer tanıttığım ocaklardan farkı videoda da anlaşılacağı üzere boyutu. Eni 80 santim bu ocağın. Boyu ideal, normal standart boy. Ama eninin büyük olması çok büyük avantaj. Artık çok daha rahat yemek pişirebiliyorum. Çünkü tencereler birbirlerini sıkıştırmıyor ve rahatça büyük tencerelerde de birazdan göstereceğim zaten. Rahatça ocağı kullanabiliyorum. Şöyle göstereceğim. Burada biraz bir yenilikler de var. Diğer kullandığım Arçelik ocaktan farklı olarak. Şurada açma kapama tuşunun yanına bir de kilit tuşu var. Kilitlendiği anda şöyle işaret yanıyor ve hiçbir tuş kullanılmıyor. Gördüğünüz gibi şuraya basıyorum. Kullanılmıyor. Eğer kilide tekrar basarsam, ben az önce yanlışlıkla tekrar bastığım için o aktivite olma durumu gitti. Şurada bir saati var. Saati çok güzel. Önce bir çalıştırmamız lazım. Saat tuşu bence çok güzel düşünülmüş bir şey. Yemek piştiği zaman saatinizi kurup saatinize göre mesela şu anda bir çalıştıralım. Şöyle saati çalıştırıyorum. Şöyle kilit tuşu aktivite olduğu için evet. Şu anda kilidimizi açtık. Saatimizi çalıştırıyoruz. Bir dakika kuralım. Kısa bir süre kuralım ki hemen siz de duyabilin. Şöyle büyük bir ocak var. Diğerlerinde bir tane büyük ocak vardı ama burada şöyle de bir büyük ocağımız var. Şunu göstereyim size. Büyük, daha da büyük bir şekilde kullanabileceğiniz bir ocak var. Bu da daha büyük diğer ocaklara nazaran. Şurada bir küçük de çok da küçük sayılmayacak bir ocak var. Küçük işleriniz için de şunun içerisindeki kısmı kullanıyorsunuz. Şimdi o içerisindeki kısım şuradan şöyle yapayım ben. Önce tabii açma kapama tuşuna basmamız lazım. Şu anda şu ortadaki yeri çalıştıracağım.
9'a geldiği anda oranın ısındığını göreceksiniz şu anda. Evet, ısındı. Orta kısmı yaktım çünkü ben. Şimdi bakın bir dakikamız doldu ve ocak alarm vermeye başladı. Kendi kendini kapatmıyor ocak. Sizi çağırıyor, sizin kapatmanız gerekiyor. Yani ocak sonlanmıyor. Ben de önce öyle sanıyordum ama ocak sonlanmıyor. Şu anda 9 olan kısmı açtık. Şu anda büyük şekilde çalıştırmak istiyorum. Bunu durdurmak için de sizin mutlaka gelmenizi bekliyor. Bakın ötmeye devam ediyor. Ben açma kapama tuşuna bastığım için şu anda alarm durdu. Şu anda 9 tuşuna bastık. Şimdi şunu büyütüyoruz. Artık kenarlarının da yanmasını istiyoruz çünkü. Şu anda ocak çift taraflı olarak, yani büyük tencerelerin altına özellikle kızartma falan yaptığımız zaman çok çok işinize yarayacak. Daha güçlü bir ateş çıkardığı için daha güçlü bir kızartma sağlayacak ve daha iyi pişecek tabii ki yemekler. Şöyle göstereyim. Uzaktan daha mı net anlaşılacak? Evet. Şu anda çift taraflı olarak yanıyor. Tamam, bunu kapatalım. Şunu kapattık. Bir de şurada bir çift taraflı bir ocağımız var. Yine bu da aynı mantıkla çalışıyor. Yine bunu açma kapama tuşuyla açıyoruz. Şu anda şu ortadaki kısım yanacak. Evet, yanmaya başladı. Yine yakmanızı istediğiniz tuş. Yine bu tuşa basıyoruz. Bunu tıklayıp basıp şunu basıyoruz. Yine çift taraflı olarak yanacak. Şu anda zaten yandığını birazdan fark edeceğiz. Evet, kızardı orası da. Fark edildi. Böylece daha güçlü sıcaklıklar istediğimiz durumlarda bu ocağı rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ocak 80 santim olduğu için şöyle geniş açıdan alacağım. 80 santim olduğu için bayağı büyük bir ocak. Şöyle geriden durursam eğer daha da iyi anlaşılacak. Ocağın markası Arçelik OV801 TS. Şu anda kendi sitesinde fiyatı, şunu kapatıyorum. Kendi sitesinde fiyatı 8400 falan. İnternette bazı yerlerde 7 küsüre falan da fiyatlar mevcut. Daha çok videolarda bana sorulan sorulardan birisi şu H harfiydi. Neden bu H harfi yanıyor? Az önce videoda size ocağın bölümlerini gösterirken şuraları yaktığım için halen daha, hatta ben dokunamıyorum şu anda. Bayağı bir sıcak. Sıcaklığı devam ediyor. Bu yüzden de high, yani yüksek sıcaklık olduğunu belirtiyor. Bu yüzden H yazısı sıcaklık bitinceye kadar devam ediyor. Sıcaklık bittiği anda o H yazısı kendiliğinden sönecek. Onun için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok.
Temizliğini de bir başka videoda zaten göstereceğim. Şimdilik bu kadar, uzatmak istemiyorum. Videolarımız devam edecek. Abone olun. Yorumlara da yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet, şöyle bir ayarlama yaptım. Ocağın büyüklüğü daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum böylece. Böyle tavaları yan yana koyunca diğer ocakta sıkıntı yaşıyordum. Birbirlerine değiyordu. Bu da yemek yaparken sıkıntı oluşturuyordu. Mesela en büyük olan tencerelerimi koymaya çalıştım sizlere de göstermek için. Şu mesela 26 santimlik bir tencere. Arkasındaki 24 santimlik büyük bir tencere. Ve şöyle yan yana gayet rahat durabiliyor. Bence bir ocak için bu çok önemli bir şey. Almayı düşünenlere bu yönden bunu tavsiye ederim. Elektrikli ocakta şunu söylemeden yapamayacağım. Çünkü elektrikli ocakta bana misafir gelen annem, kayınvalidem, onların en çok yaşadığı problemlerden birisi yemeklerin altının tutması, dibinin tutmasıydı. Bunun nedeni de şu anda bakın göstermiştim az önce, H sıcaklığı halen devam ediyor. Tencere boş ama bu H sıcaklığından dolayı tencerenin içerisi ısınmış. Bu yüzden yemeklerinizi ya daha önceden kapatın, yemek pişirirken daha önceden kapatın ya da yemek pişer pişmez tam pişme derecesinde onu ocaktan alın, yoksa yemek hala pişmeye devam edecek. Bu yüzden yemeklerin altı yanıyor. Bunu da bir dipnot olarak buraya düşmek istedim.